Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar oyunun karakteri geldi. Oyun yönetiyor yani. Gol. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Görünmez adama gol atan ben. Baregare. He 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 he. Baregare a. Büyük top gol atan ben. Baregare. Golümüzü attık. Ne oldu la? Yine bak 5-1. Şimdi yenilecek, ağlayacak, eve gidecek, annesine diyecek. Anne beni Cabbar 136 eb dövdü. Bir şey derdim de kayıttayız yoksa. Ne oldu? Üf. Ateşli top kullanmadan ateşli top vuran ben. Paregare. Ben de Allah'tan bir şarkı öğrendim. <laughs> Bu arada arkadaşlar YouTube'dan kazandığım parayı ne yapıyorum biliyor musunuz? Eğer merak ediyorsanız söylerim. Hatta şimdi söyleyeyim. Fakir hayır kurumlarına başlıyoruz. Sizin de bağışlamanızı öneriyorum. Hayır kurumlarına başlıyoruz. Yarısını birazcık yiyoruz, yarısını bağışlıyoruz. Zaten 5 TL falan alıyoruz. Dalga geçmeyin yorumlarda. Yoksa küserim ha size. Neyse. Yendik de. Sıkıntı yok baba. <clears throat> 17. sıraya düştüm. Yes. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar. Hemen hemen bir maç daha, hemen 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 hemen. O mistik kadın da güzel oynuyor ha. Mistik kadın, mistik mistik. Mehmet Ali. Gol. Ama bak ben küçük kaleye de gol atarım. Buzlu kaleye de gol atarım. Büyük kafaya da gol atarım. Büyük topla da gol atarım. Bana gol atamaz derler. Bana süper güçle gol atamaz deme. Ters yönle de gol atarım.
Hiç özel güç kullanmaya gerek yoktu ama neyse. Bu arada arkadaşlar lütfen. Yani lütfen kanalıma abone olun ya. Lütfen lütfen. Çok 30 abone olmamıza çok istiyorum ya. 30 abone olalım, birazcık kankilerimize hava atalım. Bu arada zaten dün bayramdı. Bayram videosuna bakmayı unutmayın. Sözde bayram diye video atmayacaktım ama tabii ben takipçilerimi kırar mıyım? Attım tabii. Bu hiçbir YouTuber'dan beklenmez. Hangi YouTuber bayramda video atmış lan? Hangi ha? Ha? Hani? Ben tek attım ha. Tek ben attım. O yüzden abone olursanız sevinirim. 9-4 sü. Aga be. Kardeşim bağırıyor şu anda. 9-6 sü. Alparslan. Hayır hayır hayır. Hı. Boş ver arkadaşlar, zaten atamayacak. Boş ver. İki tane avans verdik, keşke vermeseydik. Coştu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.